İşte yine bir sağlıkta şiddet haberi efendim sıradaki, ama bu kez durum biraz farklı, hatta çok farklı. Çünkü bu defa bir hekim hekimi dövdü. Saldırıya uğrayan dişçinin dudağı patladı, kafasına dikiş atıldı ve gözü morardı sayın seyirciler. İkilinin kavga etmesinin sebebi ise ortak bir hastalarının internette yazdığı bazı yorumlardı.
Meslektaşına diş biledi, ona saldırıp dövdü ve yerlerde sürükledi. Diş hekimine saldırının nedeni ise internette yapılan bir yorum.
Şiddeti hasta yakınından görmeye alışmıştık ama görüyoruz ki doktorlar birbirlerine saldırıyor. Bu durum gerçekten çok üzücü.
Gaziantep'te özel bir klinikte çalışan diş hekimi Atalay Gençel, başka bir klinikten gelen hastaya dişinin çekilmesinin gerektiğini söyledi.
Ben hastaya bu dişin çekilmesi gerektiğini söyledim. Çekim isterseniz ben burada yaparım. Arkadaşlar illa ben kanat tersi kurtaracağım diyorsa kurtarmak istersen oraya git dedi. Başka benim söyleyeceğim bir cümle olamaz zaten.
Hasta daha önce gittiği dişçinin söylediğini değil, onun söylediğini yaptı. Sonra da internette diğer klinik hakkında olumsuz yorumlar yaptı.
Hasta klinik hakkında, öbür klinik hakkında Google'dan yorumlar yazmış. Saldırıyı bize yaptılar.
Onur isimli diş hekimi meslektaşı Gençal'ı evinin önünde bekledi. Tam evine gireceği sırada ismiyle seslenip ona saldırdı.
Arkadan bir arkadaşımız geldi. Bakar mısın dedi. Buyurun dedim. Sen Atalay mısın dedi. Aynı anda da saldırdı. Diş hekimi arkadaşımız olduğunu sonradan öğrendim ve buna çok üzüldüm aslında.
Diş hekimini yere düşürüp tekme tokat dövdü, sürükledi.
Hafiften görme kaybım var. Sola doğru bakamıyorum. Kafamda iki tane dikiş var. Dudağımda iki tane, üç tane dikiş var.
Meslektaşı tarafından darp edilen Gençal hastaneye gidip tedavi olduktan sonra diş hekiminden şikayetçi oldu.